iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Şu sesleri kes şey yapalım, telefonun sesine. Ayarları da ya, ayar yapalım. Yaptık. Bakalım kimler gelecek. Keşfete düşmek için beğeni yapalım arkadaşlar. Hoş geldin. Allah geç olur ileriki saatler. Anca bu saatte uygun oldum. Hatta aç-, açmayacaktım da. Normalde bu akşam açmaya niyetim yoktu. Sıkıntı yok. Normalde bu akşam şey, hikayedeki babamla ben eski fotoğrafları öyle birleştirdim. Öyle şekilde paylaştım. Bugün normalde yayın yapmayacaktım da e, yapayım dedim bari. İsteyenler oldu. otuz dokuz abone. Evet. Yayını beğenirseniz keşfete düşmek için memnun olurum arkadaşlar. Sağ olasın. Hoş geldin İlayda. İlayda da geldi. Merhaba. Evet arkadaşlar, Kırklareli'nden yayın yapıyorum bilmeyenler için. Karne mi oldu Nihat? Berat daha doğrusu. Karne ne durumda bugün? Karne aldın.
Söyle bakalım, karnen nasıl Berat? İyi bari geçtiysen sıkıntı yok. Bakalım kimler gelecek yayına. Allah'a geçtin, iyi olmuş. Evet, yayını beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şöyle acaba ne yapacak? Yok be, ünlü olamayız biz. İlayda yayın yapmış ol, istese yayın yapardık beraber. yirmi yaşındaymış İlayda. İlayda pek yayın yapmak istemediği için şey yapmadık. Evet Dilek, hoş geldin. Dilek Hopur. Okullar da kapandı artık. Öğrenciler bol bol gelir. İlayda pek istemediği için o tip şeyleri şey yapmadık. Godzilla da geldi. Evet, Godzilla geldi. E, yayın yapmaya çalışacağım ya. Artık okullarda bittiği için öğrenciler bol bol yayına gelecek. Gelir yani. YouTube'da takılırlar öğrenciler en azından. E, okullar açılana kadar bol bol yayın yapmak lazım. Tamamdır İlayda. Yemeğini yedikten sonra gelirsin. iki bin olur muyuz üç ayda? Oluruz. Abone günlük böyle her gün yayın yapsam, yapmayı düşünüyorum. Her gün yayın yaparsam e, iki bin üç bin abone olurum. En azından iki bin olurum rahat. Ha da abonede şu anda sıkıntım yok. Tabii iki bin üç bin abone olursa daha iyi olur da e, izlenme oranının yükselmesi lazım. Evet, bu arada İlayda e, afiyet olsun. İlayda'ya afiyet şeker olsun, yemek yiyecekmiş. Benim şu anda e, YouTube'un verdiği kriterler içerisinde tek eksiğim izlenme oranı. Benim izlenme oranı düşük.
Ya inşallah dört bin olur, beş bin olur, on bin abone olur. Şu anda e, istediği bin abone sınırını, alt sınırını e, geçtim. İstediği en az bin aboneydi. Onu hallettim. Şu anda tek şeyim izlenme. İzlenme ne kadar yüksek olursa o kadar benim için iyi. İşte kalabalık olursa yayınlar, gelenler izlerse en azından her gelen bir iki dakika dursa en azından kalabalık geldiği zaman iyi oluyor. Teşekkür ederim Godzilla yayını beğendiğin için. Keşfete düşmek için yayını beğeni yapmayı unutmayınız. Keşfete düşmek önemlidir arkadaşlar. Benim için önemli en azından. Aynen, pek sohbet e, katılım, sohbete katılım olmuyor. Bazen bakıyorum yirmi, el ele bir yer otuz kişi, kırk kişi geliyordu. Muhabbet eden üç beş kişi. Ne buldun acaba? Onu aklıma geldi de kağıt kalem şimdi bazı bir yerde gördüm. Bilgisayar bilgisayarda yazıyordu. Kağıt kalemle yazmam lazım aslında. Kağıt kalemle ya, kağıda yazmam lazım değil mi? En uygunu şu anda o diye düşünüyorum. Bilgisayar bende yok çünkü. Dediğin gibi kağıt kalem alıp. İbrahim Sefa hoş geldin. Sabriye Özdemir geldi. Evet Sabriye Özdemir hoş geldin. Evet öyle olabilir bak. Hatta siz muhabbet ederken bir kağıt kalem bulsam. Esen Küçük daha hoş geldin. Evet yeni gelen arkadaşlar, yayını beğenenlere teşekkür ederim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir kağıt kalem alayım arkadaşlar. Ee, isteyenlerin isimlerini yazacağım. Yazayım bari değişiklik olsun.
Bir tane kağıt alayım, kalem alayım. Evet. Sohbete ve muhabbete devam. Yayınıma gelenlerin isimlerini kağıda yazacağım arkadaşlar. Öyle bir aktivite yapalım dedik. Hem bu arada ilerleyen günlerde ilerleyen günlerde kim gelmiş, kim gitmiş kayıt altına almış olurum. Evet arkadaşlar, kağıt buldum. Şimdi kalem bakayım. Evet, kalemde bakayım. Bakayım nerede kalem var. Kalem var mı anne? Evet, geldim arkadaşlar. Evet, şöyle kalemde yazıyor. Evet, yayını beğenin arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Evet, gelenlerin, isteyenlerin daha doğrusu isimlerini yazacağım arkadaşlar. Evet. Sabriye Özdemir, Sabriye Özdemir, Sabriye Özdemir'i en başa yazacağım.
Evet, şöyle göstereyim. Sabriye Özdemir. Sonra Esen Küçük. Hatta Esen'i de yazalım. Esen Küçük. Evet. Esen'i de yazdım. Esen, Esen Küçük Hatta. Tamam, gerçek adını da yazdı, yazın istiyorsanız. Evet, Godzilla'yı da yazalım. Ama aynı kelimeleri arka arkaya yazma Godzilla. Evet, Berat'ı yazalım. Evet, Berat. Evet, isimlerini yazdıklarım beğeni yapsın arkadaşlar. İsimlerini yazdıklarım beğeni yapsın. Godzilla. Evet. Godzilla'yı da yazdım. Evet, Godzilla şöyle yapalım. Evet. Godzilla Barış. Evet, başka şey vardı. İlayda vardı. İlayda'yı yazalım. İlayda gelir. Evet, ismini yazdıklarım e, ismini yazdıklarım beğeni yapsın arkadaşlar. İsmini yazdıklarım niye beğeni yapmıyor? Çift tıklayın bak. Evet, şöyle de İlayda'yı da yazdım. Evet. Sabriye Özdemir, Esen Küçük Akdağ, Berat, Godzilla, gerçek ismi Barış, İlayda. Evet. Bakın çift tıklayın arkadaşlar. Ekrana çift tıklarsanız keşfete düşeriz. Evet. Niye bir tane like var? Şu anda mesela e, tabii şunu yaptığınızı yapın da emoji olarak da beğeni yapın da öteki türlü de çift tıklayın bakın.
Bak şurada parmağımın işaret gördüğüm orada bir tane beğeni var. Evet, be-, ekrana bir çift tıklayın. Evet. Şöyle göstereyim. Sabriye Özdemir, Esen Küçük Akdağ, Berat, Godzilla Barış ve İlayda. Beş kişinin, evet, Eylül Bakır Esen. Evet. Eylül'ü de ekleyelim. Eylül şey, Esen'in yanına. Evet şöyle. Evet şöyle yazdıklarım. Evet, yayını beğenin arkadaşlar. Bakın şu anda beş kişinin adını yazdım. iki tane beğeni var. Yani sürekli bana söyletirmeyin. İsim, en azından ismini yazdıklarım, en azından ismini yazdıklarım beğensin yani en azından. Şöyle Sabriye Özdemir, Esen Küçük Akdağ ama e, Eylül Bakır kullanıyor hesabı. Berat, Godzilla, Barış, İlayda. Şu anda nasıl? Şu anda ses nasıl? Dur bakalım. Ses nasıl arkadaşlar? Şu anda hoş geldin İlayda. Şu anda iyi mi arkadaşlar? Bak kapatmak zor, kapatıp ben kendim dinleyeceğim. Kendi sesimi.
Durun bakalım. Gidip gidip geliyor mu yoksa e, şu anda nasıl? Şu anda ses nasıl arkadaşlar? Şimdi mikrofonun şeyini takayım. Arkadaşım bak kötü, kiminiz kötü diyor, kiminiz iyi diyor. Kapatmak zorunda kalacağım. Kötü olması mümkün değil şu anda. Mikrofonu çıkarttım. Emin misiniz arkadaşlar? Berat, sesim nasıl sen söyle. Sesim nasıl, iyi mi geliyor? Berat, şu anda sesim nasıl geliyor? Yayını kapatıp açıyorum tekrardan.